İyi hissetmek istiyoruz. İyi hissetmek hayatımızda en çok tercih ettiğimiz noktalardan biri. Ancak şunu kaçırıyoruz. İyi hissetmeye çalışırken farkında olmadan kötü hissetmekten kaçmaya çalışıyoruz. Ve takdir ederseniz ki bizim toplumumuzda bize öyle bir şey öğretildi ki iyi hisset, gül, eğlen, kendini iyi hissettiğin yerde ol, kendini iyi hissettiğin insanlarla otur, kalk, konuş. Aslında şunu unutuyoruz. İyi hissetmek bir noktada da zıttı olan kötü hissetmek, kötü hissetmek var. Ve bizler kötü hissetmenin acısından kurtulmaya çalışırken kendimize sahte bir benlik oluşturuyoruz farkında olmadan. Sevgili dostlar, bugün size çok kıymetli bir şeyden bahsedeceğim. Eğer iyi hissetmek istiyorsak hayatta şöyle bir gerçek var. İyi hissetmek ve kötü hissetmek. Bizler bu ikisini yaşadığımız zaman gerçekten kendimize temas edebiliyoruz. Şu çok önemli bir kilit nokta. Diyelim ki bilmediğiniz bir yoldasınız. Bilmediğiniz bir yolda yürürken zihin kaygılanmaya başlar. Kötü hissetmeye başlarsınız ve bulunduğunuz yerde hızlı hızlı adımlar atmaya başlarsınız. Ve tam o noktada bir yerde hız arttıkça farkındalık azalmaya başlar. Mesela bilmediğiniz bir mahalledesiniz, bir yol arıyorsunuz ve orada kaybolduğunuzu hissettiğiniz an ayaklarınız hızlanmaya başlar. Ayaklarınız hızlandığında da ne yazık ki kaygıdan en çok olmak istemediğiniz noktada kendinizi bulabilmeniz en yüksek ihtimallerden biri. Peki ne yapacağız? Bizler neler öğrendik biliyor musunuz? Annemizden, babamızdan farkında olmadan onlar bize kötü duygunun da var olduğunu hissettirdi. Hep şunu karıştırdık. Bir anne, bir baba evladına zarar verebilir mi? Bilinçli olarak asla. Ancak farkında olmadan ana babalar tanrı değildir sözünü sizlere hatırlatmak istiyorum. Onlar da yanlış yapabiliyor ve en kötüsü de bilmeden yanlış yapıyorlar. Bizler ilk dünyaya geldiğimiz andan itibaren annemizle bağ kuruyoruz. Annemizin duyguları bize tamamen temas ediyor. Anne ne hissederse biz de onu hissetmeye başlıyoruz. Eğer anne kaygılıysa, ürkekse ya da canı sıkkınsa bebekken tamamen o duyguları kendimize hissetmiş oluyoruz. Şöyle düşünün, Biz bebekken bir yaşına kadar bulunduğunuz ev, yani doğduğunuz ev neresiyse o evin duygularını siz bebeksiniz, yatıyorsunuz. O ev kaoslu bir evse, sürekli gerginlik varsa, tartışma varsa, ne yazık ki huzurun olmadığı bir evse bir yaşına kadar yattığımız yerden o tüm kötü duyguları bebek olarak aslında zihnimize ve bedenimize kayıt ediyoruz. Hiçbir duygu insanoğlunun zihninde kaybolmaz. Bilinç dışımızda kalır. Bilinç dışı dediğimiz şey çok kıymetli bir şey. Orada insanın kaygıları, korkuları, hayata dair bastırdığı, bastırdığı düşünceleri, travmalarının olduğu yerlerden biridir. Tam da bu noktada yavaş yavaş biz bir yaşına kadar yattık, yattığımız yerden duyguları aldık, iki yaşına geldik. İki yaşına gelmeye başladığımızda artık yavaş yavaş ne oluyor? Hareketlenmeye başlıyoruz. Diyelim ki anneniz babanız size farkında olmadan kötü duygu aktarır dedim ya, bir örnek vermek istiyorum. Yürümeye başladınız, orada anne ya da baba diyor ki dur düşeceksin. İşte o an çocuğun zihnine kötü duygu kaydolmuş oluyor. Beynimizde amigdala dediğimiz bir organ var. Korkularımız, kaygılarımız, bastırdığımız her şey burada kayıt oluyor. Ve ne yazık ki canlanacağı günü bekliyor. Ve farkında olmadan annemiz, babamız bize sürekli sen beceriksizsin, bak seni gebertirim, beni sakın oraya getirtme, neden saçma saçma konuşuyorsun, ne yapıyorsun sen her dediğinde farkında olmadan içindeki kötü duyguyu bize aktarmış oluyor. E bizler çocukken tabii ki de bunları anlayamıyoruz, fark edemiyoruz. Ancak belli bir noktadan sonra yavaş yavaş hissetmeye başlıyoruz. Tabii ki bu yirmili yaşlara kadar hiçbir problem yok. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Gerekirse şöyle bir durum da olabilir. Fiziksel, psikolojik ya da sözel de bir şiddet görmüş olabilirsiniz. Ancak bunlara rağmen yirmi yaşına kadar hiçbir şey hissetmiyoruz. yirmi yaşın böyle bir dolgunluğu var. Yani hızlı geçiyor hayat, hayallerimiz var, hedeflerimiz var, bir şeyler yapmak istiyoruz. Daha yeni yeni kendimizi tanımaya başladığımız bir dönem. Ancak yirmi beş yaşından sonra ufak ufak vurmaya başlıyor. Şöyle oluyor, erkekler askerlik döneminde sıkıntılar yaşamaya başlıyor. Kadınlar okul hayatı bitip iş hayatına geçtiğinde yavaş yavaş iş yerinde problemler yaşamaya başlıyor. Mobbinge maruz kalıyor. İnsanlarla nasıl ilişki kuramayacağını şekillendiremiyor ve şu tarz cümleler söylüyoruz. Ben böyle ortamlarda kesinlikle bulunmak istemiyorum. Ben artık bu insanlardan bıktım. Herkes benim iyi niyetimi suistimal ediyor.
Kimse benim gerçek değerimin farkında değil. Neden hep iyilik yapmama rağmen sonunda kötülük buluyorum diyerek kendimizi sorguluyoruz. Şunu kaçırıyoruz sevgili dostlar. Çocukken annemiz babamız bize ne dedi? Seni mahvederim, seni gebertirim, benim sözümü dinle. Eğer benim sözümden çıkarsan sana şunları şunları yaparım diyerek farkında olmadan bizleri cezalandırdılar. Kendilerinden mahrum ettiler. Bazen sözel, bazen fiziksel ne yazık ki yaraladılar. Hatta en kötüsü yalnızlaştırdılar. Yani cezalandırdılar. Tam da bu noktada bizler bu duyguyu aldık ya, dedim ya, amigdala hiçbir duyguyu bırakmıyor. Canlanacağı yeri bekliyor. Bizler yirmi altı otuz yaşından sonra yavaş yavaş artık bunları sorguladıktan sonra kendimize temas etmeye çalışırız. Bu yaşadığım hayatın bir amacı olmalı. İlişkilerimin bir amacı olmalı, bir faydası olmalı. Ben eğer bu toplumda varsam benim topluma bir katkım olmalı, faydam olmalı diyerek hem hayatı, hem ilişkileri, hem de kendimizi sorgulamaya başladığımız bir dönem. Ancak bazı dönemler var ki hiçbir zaman duygular gitmiyor. O dönemlerden biri de şu anda sesimde oluşan tedirginlik gibi. Yavaş yavaş içinizi kötü duygular kaplamaya başlıyor. Bir şeyler olacak diyorsunuz ama ne olacak anlamlandıramıyorsunuz. Ve sonrasında içinizdeki ses diyor ki kesin bir şey olacak. İşte bilinç dışı devrede. Zihninizde sürekli kendinizle konuştuğunuz, oraya alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz, ne yaparsanız yapın bir yerler boş. Hiçbir şekilde olmuyor. İki eliniz bomboş kalıyor. İşte sevgili dostlar, biz kötü duygulardan kaçtıkça ne yazık ki iyi hissedemiyoruz. Bize çok yanlış şeyler öğrettiler. Size şunu çok net söylemek istiyorum. Sonsuza kadar iyi hissetmek diye bir şey yok. Mutlu hissedemez insanoğlunun yaratılışına zaten aykırı bir şey. Bizler iyi hissedebilmek için önce kendimize temas edebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bugün buradan çıkarken bir bilgiyle çıkmanızı istiyorum. Kendinizle iletişim kurabilmeniz ve kendinizle çalışabilmeniz. Bu çok önemli bir metot. Ben danışanlarımda da bunu çok çok uygularım. Bunu lütfen bugün cebinize alın ve çıkın. Diyelim ki gün içerisinde sık sık kendinizi kötü hissediyorsunuz, huzursuz hissediyorsunuz. Neyin neyden kaynaklandığını bir türlü bulamıyorsunuz. Modunuz tak diye düşüyor.
Önce bir sakin olun ve kendinize deyin ki, şu anda beni rahatsız eden ne var? Diyelim ki işte üç gün önce şöyle bir adamla konuşmuştum, beni rahatsız etmişti. Ya da şöyle bir kadınla konuşmuştum, beni rahatsız etmişti. Tamam, bulduk cepte. Sonra diyeceğiz ki kendimize, peki ben bu yaşadığım şeyin sonunda nasıl hissettim? Kendimi çok çaresiz hissettim, yetersiz hissettim, değersiz hissettim. Bu da cepte. İkinci kilit noktamız şu, yani soru. Benim bu yaşadığım duygu, geçmişte çocukluğumda hangi yaşadığım duyguyu tetikliyor? Diyebilirsiniz ki hatırlamıyorum. Genelde çok fazla travmaları yoğun olan insanlar çocukluklarına dair çok bir şey hatırlamazlar. Ben de size şunu söyleyeceğim. Beyin önce anısını hisseder. Yani önce duyguyu hissedeceğiz. Sonra anısı zaten gelecek. Bir gün yatmadan önce diyeceksiniz ki ne hissettim, hangi duyguyu? Diyelim ki çaresizlik. Bunu derin bir şekilde tüm benliğinizde hissedeceksiniz. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Sonra bir gün belki ev işi yapıyorsunuz, belki iş yerindesiniz ya da belki bir arkadaşınızla görüşmeye gideceksiniz ve orada birden tak geliyor. Evet, anı geliyor zihnime. Evet, çocukluğumda ben bunu yaşamıştım. Bunu bulduk. Üç gün önce bir adamla yaşadığım sorun çocukluğumdaki şu anıyı tetikliyor. Bir geçmişi düşüneceğim, bir şimdiyi düşüneceğim. Bir geçmişi, bir şimdiyi. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim size. Geçmiş ve şimdi arasında bağlantı kurduğunuz zaman travmalarımız boşalıyor. Yani oradaki o kötü duyguyu boşaltmış oluyoruz. Şu da çok acı durumlardan biri, onu da belirteyim. Bizler ne yaşadıysak bir başkasına yaşatıyoruz. Yok vallahi öyle değil, ben yaşatmıyorum diyor olabilirsiniz. Buna kesinlikle katılmıyorum. Bir gün bir arkadaşınıza ya da sevgilinize diyorsunuz ki, eğer benim dediğimi yapmazsan senden ayrılırım, beni göremezsin. Bak saçma sapan davranışlar yapıyorsun. Bunlar kime benziyor? Çocuklukta annenin, babanın, öğretmeninin, arkadaşının sana yaptığı tavırlar. Bunlar, bunlar senin zihninde durduğun, durduğu için beynimiz çocukken iletişim halinde olduğumuz kişiler kimse onun tüm mimiklerini imajine eder. Ne demek? Tavrını, tarzını, konuşmasını, sesini, tüm cümlelerini, mimiklerini zihnimiz kaydeder. Ve şu anda biri bana öyle davrandığında ben otomatik olarak tetiklenirim. Bu da buradan geliyor sevgili dostlar.
Şimdi şunu çok açık ve net dile getirmek istiyorum. Bugün itibariyle kesinlikle kötü duygudan kaçmıyoruz. Kötüye temas edemeyen iyiye de temas edemez. Biliyor musunuz, yüzyıllardan beri tüm güzel şiirler, danslar, hikayeler, kitaplar hepsi en derinden hissedilen acılarla ortaya çıkmış bir şey. Yani iyi hissediyorum, hadi şurada iki yazı yazayım, yok. Ya da hadi bakalım şurada şu figürü bulayım, yok. Acı insanı ehlileştiriyor. Acıya temas edemezsen ürkek birey olmak zorunda kalırsın ne yazık ki. Dikkat edin, bizde şu çok vardır kültürümüzde, onu üzmek istemiyorum. Yani sen kimsin? Herkes üzülebilir. Sen niçin kendini tanrılaştırıp onu üzmek istemiyorum diyorsun? Herkes gün sonunda nasıl ki gülüyorsak, nasıl ki ağlıyorsak, ki nasıl ki dünyaya geldiğimiz anda ilk verdiğimiz tepki ağlamaksa, hatta ağlamadığımızda bir sorun var zannediyorlar, değil mi? Bu yüzden bu hayata ben hissediyorum diyebilme becerimizdir. Lütfen acılarınıza temas etmekten korkmayın. Kendinizle bol bol çalışın. Kendinizi fark edin. Kendiyle ne yazık ki çalışmamış insanlar hayatta başarılı olamaz, çok net söylüyorum. Hiçbir şeye adım atamaz, cesaret edemez, yenilik yapamaz, ona zarar veren insanlara dur diyemez, kendini koruyamaz. Kendini koruyamayan insan ne yazık ki çok çabuk hastalanır ve erken yaşta ölür. Hiçbir şey yapmayarak, hiçbir şekilde hayata dair bir tavrımız olmadığı zaman sen buna kader diyemezsin. Kader insanın çabasına bağlı kılan, yani olan bir şeydir. Bu yüzden ne yapacağız artık? Cesaret edeceğiz, adım atacağız ve diyeceğiz ki bugünle birlikte kırık yerlerimizden güçleniriz. Hemingway'in çok sevdiğim bir teması var. Şöyle söylüyor bizlere ve bugün, bugünü şu cümleyle, yani rotamız olan şu cümleyle kapatacağız. İnsanı öldürmeyen şey güçlendirir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs>